Belçika'da düğün konvoyuna ağır ceza. on sekiz Türk'e trafikten men ve para cezası verildi. Hakimin sözleri ise yürekleri ısıttı. Peki hakim ne dedi? İşte detaylar. Belçika'da düğün konvoyu ile trafikte aksamalara neden olan on sekiz Türk vatandaşı mahkemeden ağır cezalar aldı. Konvoy sırasında E on yedi otobanında trafik akışını engelledikleri tespit edilen kişilere beş yıl süreyle trafikten men ve kişi başı iki bin euro para cezası verildi. Olayda kullanılan altı araca ise el konuldu. Dava büyük yankı uyandırırken davaya bakan hakimin ifadeleri kamuoyunda geniş takdir topladı. Hakim kararını açıklarken şu sözleri sarf etti. Sadece trafik sıkışıklığına neden olmakla kalmıyorsunuz, aynı zamanda diğer sürücülerin sinirlenmesine yol açıyorsunuz. Davranışınız agresifliğe ve sonucunda ırkçılığın artmasına neden oluyor. Zaten yeterince ırkçı var. Buna karşı durmanız gerekiyor. Eğer bir parti yapmak istiyorsanız kafanıza kova bile geçirebilirsiniz. Ancak yolları amaçları için kullanılmaya bırakacaksınız. Yaptığınızın diktatöryel bir tarafı var. Yollar hepimize ait ve kimse kendi malı gibi kullanamaz. Yolu tıkarken o esnada hastaneye yetişmeye çalışan birinin vaktini çalmış olabileceğinizi düşündünüz mü? E on yedi Avrupa'daki en yoğun otobanlardan biri. Sizin dans edebileceğiniz bir yer değil. Hakimin sözleri sadece yasa ihlalini değil, toplumsal sorumluluk ve birlikte yaşama kültürüne dair önemli mesajlar da içeriyor. Peki siz bu konuda hakime katılıyor musunuz?